Gönül ister tabii öğlen yemeklerini yanımızda taşıyalım ama bu bence çok sürdürülebilir bir alışkanlık değil. Hiçbir besini bir kere yediğinizde bunun zararını almazsınız. Tırnak, saç sağlığınızda bir güçsüzlük hissediyorsanız, kemik eklem sağlığında bir güçsüzlük hissediyorsanız, siz bir günde 1 kilo yoğurt yiyorsanız o da size kilo yapabilir. Hepimiz birbirimizden çok farklıyız ve hepimizin hayat temposu birbirinden çok farklı. Eğer süt içtiğinizde ciddi bir gaz sancısı yaşıyorsanız, hazımsızlık yaşıyorsanız, ishal, kabızlık gibi semptomlar görüyorsanız ya da Merhaba, ben uzman diyetisyen Nazlı Deniz. Bugün Turkchem TV'de sizin sorduğunuz sorulara yanıt vereceğim. İlk soruyla başlayalım. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ben sizin beslenme düzeninizi merak ettim. Kaçamaklar yapıyor musunuz? Dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Ne kadar bir diyetisyen olsam da çok iştahlıyım. Yemeği çok seviyorum ve diyetisyen olmadan önce de zaten ciddi bir kilo problemim de vardı. Yani kilo almaya da çok müsait bir yapım var. O yüzden her zaman aslında danışanlara verdiğim gibi Akdeniz tipi beslenme, hatta birazcık daha diyabetik beslenmeye yakın bir beslenme anlayışım var. Ama olabildiğince yeme bozukluğuna kayacak kadar dikkatli, sınırlı beslenmemeye çalışıyorum. Tabii ki arada bozduğum zamanlar oluyor. Bunun için herhangi bir pişmanlık, herhangi bir üzüntü de hissetmiyorum. Ama sonra aynı şekilde kaldığım yerden devam ediyorum. Yani aslında size önerdiğim her şeyi ben de aynı şekilde uygulayabiliyorum. Selamlar. Her gün 2 kare sütlü veya beyaz çikolata yemek kilo yapar mı? Çok seviyorum. Kahveyle yemek istiyorum. Yediğimiz hiçbir şey, tatlı, tuzlu, ekmek, yoğurt vesaire tek başına kilo almamıza sebep olmaz. Siz eğer çok sağlıklı besleniyorsanız, yediğiniz 2 kare çikolata veya günde içtiğiniz bir bardak asitli içecek ya da tükettiğiniz bir bardak alkol direkt sizde kilo yapmaz. Burada önemli olan ne kadar sıklıkla tükettiğinizdir. Eğer siz bir günde 1 kilo yoğurt yiyorsanız o da size kilo yapabilir. Hiçbir besin tek başına kilo almamızın veya kilo vermemizin suçlusu değildir. İdeal kilo ne olmalı? Bazı diyetisyenler sık sık ve az yiyin diyor. Bunlar bazıları ise aralıklı orucu öneriyor. Siz hangisini düşünüyorsunuz? Benim 3 öğün, 3 ara öğün yazdığım, yani totalde 6 öğün yazdığım danışan da var. 5 öğün yazdığım danışan da var ya da aralıklı oruç yazdığım danışan da var. Hepimiz birbirimizden çok farklıyız ve hepimizin hayat temposu birbirinden çok farklı. Ev hanımı olan, güne saat 10'da, 10.30'da başlayan bir bireye yazdığım diyetle saat 6'da güne başlayan bir plaza çalışanı, bir beyaz yakaya aynı diyeti vermem, aynı öğün sayısını vermem maalesef mümkün değil. Ya da keza bir sporcuya. O yüzden tek düze bir diyet algısındansa size en iyisi hangisi geliyorsa Ona yönelmeniz gerekiyor. Aralıklı orucu da ben genelde 3 öğünle sonuç alamadığım danışanlara veriyorum. Yoksa hiçbir zaman uzun açlıklar, kişiyi bu kadar zorlayan sistemler birinci tercihim olmuyor. Ama dediğim gibi hayat temponuz çok azsa, güne çok geç başlıyorsanız, çok koşturmacalı bir hayatınız yoksa, 3 öğün gerçekten size çok geliyorsa aralıklı orucu tercih edebilirsiniz. Ama aralıklı oruçta da nasıl olsa 2 öğün yapıyorum deyip çok büyük öğünler yapıyorsanız, çok fazla kalori alıyorsanız yine günün sonunda kilo alabilirsiniz. Diyet yaparken kolajen takviyesi alımı öneriliyor. Acaba ne kadar süre ve sıklıkta kullanmalıyız? Sürekli kullanmanın bir zararı var mı? Aslında diyet ve kolajen takviyesinin çok birlikte yapılmasını gerektiren bir durum yok. Ben genelde 30 yaş sonrası danışanlarda kolajen kullanımını öneriyorum. Fakat bunu bir kür halinde kullanmak lazım. 30 yaşından kadınlarda menopoza kadar yaklaşık 55 yaşına kadar diyebiliriz. Kolajenleri 1 ay kullanıp 3 ay bırakma şeklinde bir düzende kullanmalıyız. Ama menopoz sonrası 1 ay kullanıp 1 ay bırakma şeklinde gidilebilir. Tabii bir de amaca yönelik bir kullanım olması lazım. Tırnak, saç sağlığınızda bir güçsüzlük hissediyorsanız, kemik eklem sağlığında bir güçsüzlük hissediyorsanız, yeteri kadar protein almıyorsanız, çünkü aslında kolajenin birinci kaynağı biliyorsunuz ki hayvansal kaynaklı proteinler. Yani bir noktada eksik olduğunu hissediyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz ama ben hiç böyle bir sorun hissetmiyorum, kullanmam gerekiyor mu derseniz, bir sorun hissetmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz ama bireysel olarak ben kullanıyorum. Kullanmak isteyen danışanlara da tabii ki tavsiye ediyorum. Sakatat yemek zararlı mıdır? Ne kadar yenmeli? Şimdi aslında daha önceki sorulardan birine verdiğim cevaba geleceğim. Hiçbir besini bir kere yediğinizde bunun zararını almazsınız. Eğer düzenli bir sakatat tüketiminiz yoksa, işte 40 yılda bir, ayda bir yediğiniz bir şeyse tabii ki bunun zararını görmezsiniz. Ama sakatat hem toksin değeri yüksek bir besindir bir, hem de çok ciddi hayvansal kaynaklı yağ barındırır. O yüzden çok önerdiğim, bireysel olarak da yediğim bir besin grubu değil. Ama dediğim gibi yani arada bir işkembe çorbası içiyorsunuz diye sağlıksız bir beslenme düzeniniz var tabii ki diyemem. Merhabalar, hoş geldiniz. Yemeklerle içecek içmeyi çok seviyorum. Zararlı mı? Ya galiba en net bu soruya cevap verebilirim. Bu çok bireysel değil çünkü bence aslında herkes için geçerli. Yemekle beraber içecek içmeyi önermiyorum. Bu sindirimi de zorlaştırıyor. Sonrasında şişkinlik, gaz sancısı ve hazımsızlık gibi problemler yaratabiliyor. Özellikle yemeklerden sonra ciddi bir gaz sancısı yaşıyorsanız kesinlikle bu dediğime kulak verin. Yemeklerden yarım saat önce ve yemeklerden yarım saat sonrasına kadar, yani yemeklerden yarım saat önce başlayıp diyeyim, yemeklerden yarım saat sonrasına kadar hiçbir şey içmenizi önermem.
Bu sindirim kalitenizi arttıracaktır. Emin olun farkı göreceksiniz. Protein tozları zararlı mı? Şimdi bir kere tabii ki aldığınız protein tozuna göre değişir. Katkı maddelerine bakmak lazım, içeriğine bakmak lazım. Her protein tozunu aynı kefeye asla koyamam. Artık bunun vegan versiyonları da var. Hani %100 zararlıdır, asla böyle bir şey söyleyemem. Bu soruyu şöyle değiştirebiliriz. Protein tozları gerekli mi diye değiştirebiliriz. Eğer sporcuysanız oral alımla proteini yeterli düzeyde alamayabilirsiniz. Yani yaptığınız egzersize bağlı olarak o aldığınız protein size yetmeyebilir. Böyle bir durumda temiz içerikli bir protein tozunu pek tabii kullanabilirsiniz. Ya da vejetaryansınızdır, vegansınızdır, yeterli protein alımı yapamadığınızı düşünüyorsunuzdur. Yine vegan protein tozlarından destek alabilirsiniz. Ama şuna katılmıyorum. Yani çok sağlıklı bir beslenmeniz var. Ekstrem bir spor yapmıyorsunuz. O zaman protein tozu almanıza gerek yok. Her şeyde olduğu gibi eğer sizin ihtiyacınızdan fazlasını alırsanız bu yine vücuda, karaciğere, özellikle böbreklere ciddi anlamda zarar verebilir. Selamlar, hoş geldiniz. 9-6 ofis çalışanı biriyim. Yediğim yemekler çok sağlıksız olabiliyor. Öğle yemeklerinde nasıl beslenmeliyim? Yani aslında öğlen yemeklerinde çalışma hayatı boyunca hep bir öğünü dışarıda yiyeceğiz. Gönül ister tabii öğlen yemeklerini yanımızda taşıyalım ama bu bence çok sürdürülebilir bir alışkanlık değil. Ha, bir gece öncesinde evde kalan bir yemeğiniz vardır, yanınıza getirirsiniz, ne ala ama yani ben sağlıklı besleneceğim, 3 öğünde yanımda yemek taşıyacağım gibi bir düşünce maalesef gerçekçi değil. Bu konuda bence ülke olarak biraz daha zenginiz. Çünkü ben yurt dışında yaşayan danışanlarda hep şunu görüyorum. Öğlen yemek kavramları yok. Genelde herkes evden bir sandviç götürüyor ve çok ekstrem şeyler de bulamıyorlar. Fakat bizde öyle değil. Bir kere çoğu yerde artık tabildot var. Tabii ki tabildotlar çok yağsız değil ya da sağlıklı yağlı değil, biraz midenize dokunabilir vesaire ama sağlıksız seçeneklere gitmektense tabildottan çıkan bir ev yemeğini ya da işte dışarıda ızgara köftedir, ızgara tavuktur gibi kolay erişebileceğiniz şeyleri bence öğlen yemeklerinde tüketebilirsiniz. Hiç olmadı bir sandviç ayran bile bence öğlen yemekleri için güzel bir seçenek olabilir. Süt zararlı mı? Artık çoğunlukla bitkisel süt içiliyor. Bitkisel sütleri nasıl seçmeliyiz? Eğer süt içtiğinizde ciddi bir gaz sancısı yaşıyorsanız, hazımsızlık yaşıyorsanız, ishal, kabızlık gibi semptomlar görüyorsanız ya da ne zaman süt tüketiminiz arttığında işte cildinizde özellikle çene bölgesinde sivilcelenme hissediyorsanız, kadınlık hormonlarınızdaki dengesizlikten şikayetçiyseniz o zaman süt size zarar veriyor demektir. Ama herkese süt zarar vermeyebilir. Ama bu semptomlar varsa evet, süt sizin için faydalı bir besin grubu değildir. Fermente versiyonlarını kullanmanız aynı sıkıntıya sebep olmaz. Yani yoğurt, peynir kullanabilirsiniz. Ben peynire karşı o kadar katı değilim. Çünkü ülkemizde peyniri kıstığımızda aslında birçok besin grubunu da ya da yemeği de elemiş oluyoruz.
Bitkisel süt konusunda da kesinlikle soya sütünü önermiyorum. Soya sütüyle ilgili çok şaibeli çalışmalar var çünkü. Kimi kanser önleyici demesine rağmen bazı kanserlerde de özellikle yine kadınlık hormonlarıyla alakalı kanserlerde de tetikleyici etkileri görülebiliyor. Ben kendi özelimde Hindistan cevizi sütü, badem sütü ve yulaf sütü kullanıyorum. Şu an yulaflardaki pestisitlerle ilgili bir sıkıntı var. İşte acaba onlar süte bulaşıyor mu, sütler sıkıntılı mı diye. Yani o kadar bakarsak aslında bence tükettiğimiz her şeyde bir tarım ilacına maruz kalıyoruz bence. Kâr zarar ilişkisi yapmamız lazım. Ben bunu öğrendiğimden beri ya da daha doğrusu bunu duyduğumdan beri işte bir hafta yulaf sütü kullanıyorsam bir hafta Hindistan cevizi sütü kullanıyorum. Böyle değişmeli kullanıyorum. En azından maruziyetimi azaltıyorum. En kalın soruya geliyoruz. Beslenme diyetetik okuyorum ama mezun olduktan sonra kariyerimin nasıl ilerleyeceği konusunda kararsızım. Sizin ayrı bir ofisiniz var mı? Ve sosyal medya üzerinden de bu işi yapmanızın nasıl katkıları var? Aslında <laughs> benim işim yokken sosyal medyam vardı. Yani daha ben mezun olmadan kendi sosyal medyamı kurmuştum. Ve bundan bir iş beklentisi gibi bir kaygım yoktu. Fakat ben 2016 mezunuyum. Mezuniyetten sonra hastanelerde vesairede iş bulmak oldukça sıkıntılıydı ve genelde hep böyle eskiler kalmaya devam ediyordu. Klasik mantık. O yüzden ben de sosyal medyadan bu işi yürütmeye karar verdim. Ortalama 6-7 senedir de hep online danışmanlık veriyorum. Bu birazcık sizin aslında neyi istediğinizle alakalı. Benim ofisi olan, sosyal medyayı hiç kullanmak istemeyen arkadaşım da var. Benim gibi çalışan arkadaşım da var. Yani neye yönlenmek istediğinizle alakalı ya da sürekli tarif çekip bundan hayatını kazananlar da var. Mesela bana o çok zor geliyor. Aslında siz neyi istiyorsanız, hangi konuda uzmanlaşmak istiyorsanız ya da hangi konu için emek vermek istiyorsanız onu seçmek gerekir. Sosyal medyada bence aşırı kolay değil. Zayıflamak için kullanılan takviyeler, bazı öğün yerine geçen karışımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Zararları var mı? Bu gibi içeriklerle kilo veren çok arkadaşım var. Kilo verilir. Yani içeceklerle de kilo verebilirsiniz, ketojenik diyetle de kilo verebilirsiniz. Her türlü diyetle, sonuçta kalori kısıtlaması olduğu için kilo verebilirsiniz. Burada olaya kilo vermek olarak bakmamak lazım. O kiloyu verdikten sonra siz o kiloyu ne kadar koruyabiliyorsunuz? Ne kadar hayatınıza o kiloyu oturtturabiliyorsunuz? Çünkü bu gibi smoothie'lerle, shake'lerle bir ayda çok güzel kilo verip verdiğiniz tüm kiloyu 2 ayda geri alabilirsiniz. Bu sizin vücudunuz için daha sağlıksız. Yani içeceklerin içeriklerine bakmak lazım. Kaliteli bir smoothie ise Tüketilebilir ama hiçbir zaman ben diyetlerde sadece bir karışıma bağlı kalıp işte bütün bir ay boyunca aynı karışımı tüketip tek tip beslenmeyi yani tabii ki tahmin edersiniz ki önermiyorum. Ama dediğim gibi yani mevzu kilo vermek değil, nasıl sağlıklı verdiği ve o kiloyu nasıl aslında sağlıklı koruyabildiği. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın.